Evet. Günaydın arkadaşlar. Kıbrıs'tan gelen misafir aracımızı bugün ilk defa marşına bastık. Dün toplamıştık. Bugün marşına bastık. Şu an her şey gayet güzel gözüküyor. Her şey güzel gözüküyor. Birkaç güne toparlarız. Arkadaşımızı göndeririz. Bildiğiniz üzere bu araç sağdan direksiyonlu. Evet. Yağ basıncımız normal. Hararetimiz olması gereken yerde. Rolanti gayet güzel. Her şey güzel. Şu an sızdırma vesaire var mı onları kontrol edeceğiz. Bakalım ne var? Her şey güzel görünüyor. Problem yok gibi. Bu tarafa bakalım. Bu taraf da güzel. Her şey yolunda. Birazdan fanlarımız da açar. İnşallah. Gayet tıkır tıkır çalışıyor. Evet, durum bu. Terslik olmazsa birkaç güne misafirimizi yolculuğa veririz.